Beyler iki dakika bir özele gelin.
Tamam.
Acaba ne konuşacaklar?
Bilmiyorum.
Dinleyeyim mi?
Nine, hayır tabii ki de. Onlar bize aynı şeyi. Yaptıklarını düşünsene. Özel hayatlarına şahit olamayız. Natalya.
Doğru söylüyorsun. Bir anlık hatam.
O sırada diğerleri.
E ne söyleyeceksin bize?
Harbi oğlum ya, meraktan çatladık.
Ee, ya tamam söylüyorum. Ben, ben,
Evet sen.
Ya oğlum hadi.
ben yeni gelen kızdan hoşlanıyorum.
Neyi?
No.
Ya neyse uzatmayın Vedat, kimseye söylemeyin. Hadi gruba.
O sırada yeni gelen kız.
Of neden? Acaba annem beni çağırdı kesin. Yine birle sevgili ton oldu ve yine evlenecek, yeter. Ya gerçekten yeter. Ben artık dok ev değiştirmekten yoruldum. Ama o koca değiştirmekten yorulmadı. Ah baba, ah keşke. Ölüp de beni bu hayatta nokta yalnız bırakmasaydın.
Emily kızım hadi.
Emily Kisimasi.
Öf geldim. Ne oldu anne?
Kızım sana şimdi bir şey nokta söyleyeceğim ama kızma.
Dur anne tahmin edeyim yine. Sana göre yakışıklı, parası bononka olan, yani zengin bir adam buldun. Ve şimdi de evlenmek istiyorsun. Doğru değil mi? Zaten başka da bir şey olamazdı, ben de artık alıştım babamın ölümünden sonra.